Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle iştah kabartan granül kahveli kek tarifimle geldim. Dilerseniz bu güzel kekin yapımını sizleri çok bekletmeden geçelim. Uygun bir kaseye oda sıcaklığında beklemiş dört adet yumurtayı alalım. Ardından içerisine bir su bardağı toz şekeri ilave edelim ve mikser yardımıyla yumurta ve şeker köpük köpük oluncaya kadar yaklaşık üç dört dakika boyunca güzelce çırpalım. Hem sade görünümüyle hem kakaolu görüntüsüyle hem de çikolata parçalarıyla gerçekten çok muazzam bir lezzet. Kahve severlerin eminim bu keke bayılacağına eminim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamının bu şekilde köpük köpük olması gerekiyor. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı ılık sütün içerisine iki yemek kaşığı granül kahveyi katıp bu şekilde karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde ekledikten sonra tekrar mikserin en kısık ayarıyla bir dakika kadar tekrar çırpalım. Evet, tüm malzemeleri iyice birbirine karıştırdıktan sonra içerisine iki buçuk su bardağı un, bir paket şekerli vanilin ve bir paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra mikserimizi çalıştırmadan birkaç tur bu şekilde önce karıştıralım ki un etrafa sıçramasın. Ardından en kısık ayarda bir dakika boyunca tekrardan çırpalım. Tarifi denedikten sonra eminim sizlerin de çok severek sürekli tüketeceğine eminim arkadaşlar. Dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz çay saatlerinde gerçekten çok şık bir kek tarifi. Şimdi böyle bir farklı kasenin içerisinde kek harcından yaklaşık bir bardak ayırdım. İçerisine iki yemek kaşığı süt ve iki yemek kaşığı kakaoyu da ilave ediyorum. Ve mikser yardımıyla yine tüm malzemeler birbirine karışıncaya kadar güzelce çırpalım. Görmek istediğiniz farklı kek tarifleri varsa dilerseniz sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Eminim dikkatinizi çekecek birçok fazla tarifle karşılaşacaksınızdır arkadaşlar. Evet, şimdi ise margarinle yağlayıp biraz un serpiştirdiğimiz kalıbımıza önce kahveli kek harcımızın tamamını ilave edelim. Şimdi ise kakaolu olan kek harcımızı bu şekilde gösterdiğim şekilde güzelce dökelim arkadaşlar, eşit bir şekilde. Evet, şimdi ise bu şekilde biraz çikolatalarım vardı. Çikolataları parçaladım. Böyle biraz çikolata parçası serpiştiriyorum kenarlarına. Şimdi ise böyle ince bir spatula yardımıyla gösterdiğim şekilde dairesel hareketlerle birkaç tur olacak şekilde karıştıralım kekimizi. Ve kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika arası kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım.
Ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten görüntü olarak o kadar güzel oldu ki mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerini bir tabak yardımıyla kapatalım ve bu şekilde ters çevirelim. Ve görmüş olduğunuz gibi un serpiştirdim kalıbıma yağdan sonra. Bu sayede hiç kalıba yapışmamış oluyor arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.